Merhaba arkadaşlar. Casper Nirvana laptop. Şimdi bunun ekranı kırıldı. Panel. Bunu şöyle göstereyim. Ben söktüm ama. Şimdi bu ekran Casper laptop. Bunun dört köşesinde 1, 2, 3, bir de şurada 4 tane vida var. Yani bu vidalar şu şekilde plastik aksesuarla vida görünmesin diye kapatılmış. Şu şekilde duruyor. Bunları aldıktan sonra bu 4 vidayı söküyoruz. 4 vidayı söküyoruz. 4 vidayı söktüğümüzde şöyle plastik bir şey kullanabilirsiniz. Yani bu vidaları söktüğümüzde sadece tırnaklar kalıyor. Bu tırnakları şu araya girerek, şimdi ben söktüğüm için şu an sökülmüş halini göreceksiniz. Şöyle bunu ayırdıktan sonra şöyle göstereyim. Şöyle çıkıyor bu. Çıkardıktan sonra panelin de yine şurada 1, 2 tane vida, altta şurada 2 tane, toplam 4 vida. 4 vida ikişerden 4 vida buradan söküyoruz. Köşelerden de plastik muhafazanın üzerinden 4 vidayı söktükten sonra bu tırnaklardan plastik çizmeyecek ya da kırmayacak şekilde şöyle plastik vasıtasıyla araya girerek çıkartıyoruz. Şimdi bu ekran ayrıldıktan sonraki görüntü şu. Şimdi bunun işte şurada kamera için bir bağlantısı var. Ondan sonra şurada da kartın girişi, yani panel değiştireceğim zaman bu panel buradan ayrılacak. Ekrana ne oldu? Ekrana sert bir tokat yedikten sonra bu hale geldi. Şimdi bunun mesela ekran görüntüsünü size bilgisayarı açarak göstereyim. Evet. Ekran bu şekilde. Arkadan Bakın şöyle dokununca renk geliyor gidiyor. Şimdi bu ekranımız panel değişecek. Şu an Windows açıldı ama şu an ekranda hiçbir şey görmüyoruz. Bu paneli değiştirirken şu aşamada şimdi kapatacağım bilgisayarı da şuralarda da vidaları var. 1, 2, gösterebiliyor muyum? 2. Bu kenarda vida. Aynı şekilde burada da vidalar var. 1, 2. Bu vidaları sökeceğiz. Arkadaşlar ekran değişim için verdiğimiz siparişimiz geldi. Şöyle tut bakalım. Ben şunu açayım. Sen. Üzerinde koruma. Üzerinde koruması var. Hazır bu şekilde geldi. Bunu takıp deneyeceğiz bakalım. Burada 40 pin bağlantı yeri. Buralara da dokunmamak gerekiyor elle. Ürün bir yıl garantili diye geldi. Bakalım. Şimdi öncelikle sökelim şuradan. Burada evet.
Evet. Ekran şu an çıkarmış olduk. Eski ekranımız. Şimdi bunu yenisiyle değiştireceğiz. Şimdi aynı şekilde koymaya çalışıyorum. Burası çok hassas. Tekrar bantla yapıştırıyorum buraya. Sonra ekranı ekran çerçevesine, daha sonra da kasa üzerine bağlayacağız. Bunu yaparken şu çerçeve üzerine getireceğiz.
Evet. Şimdi burayı yakından çek. Burada 4 tane vida var. 1, bu 2. Üçüncü vida burada. Bu tarafa gel. Şurada bir vidamız var. Evet. Şimdi ekranı çerçevesine yerleştirdik. 40 pinli soketimizi taktıktan sonra şu an bir denemek istiyorum ekran görüntüsüne bakıp. Onun için evet. Şuradan gel buraya. Evet. Görüntümüz geldi. Ekranda sıkıntı yok gibi. Windows açılsın bakalım. Evet. Şu an taktık, çalışıyoruz. Evet. Şu an ekran değişimi, renk değişti mi? Yoksa normal mi? Bir sarılık yok mu ekranda?
Ekran değiştirdik. Ekran modu gece ışığı ayarları olduğu için bu şekilde gösteriyor. Bunu değiştirdiğimizde evet, bu şekilde normale dönüyor. Başlangıçta ekranda sıkıntı var gibi geldi ama ayarlarından kaynaklıymış. Şimdi normal şöyle yapalım. Evet. Görüntü normal. Üzerinde ekran koruması var. Şimdi bu korumayı şimdi çıkartmazsak üzerine kapak gelecek. Bir daha çıkartamayız. Çıkartıyoruz. Bilgisayarı kapatalım. Daha sonra montajına devam edelim. Ekran değiştirdik. Ekran değiştirdikten sonra bu ekran çerçevesinin arka kasaya bağlandığı yerler var. Bunda iki vida altta. Ondan sonra iki vida burada, 4 tane. Ondan sonra da üst çerçeve var. Bu da 4 yerinden vidalanıyor. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra ekran takıyor. Şu alttaki şeyini takacağız. Bak şuraya gel. Şurada pim var. Şurada pim var. Işık gözükmüyor değil mi? Bak şöyle göstereyim. Şu an gözüküyor mu? Şurada pim var. Gördün mü? Şimdi iki vidayı buradan bir bu. İkinci vidası da şu.
Burada referans plastik pin kasa üzerindeki deliğe giriyor. Sonra iki tane vidası var. İki vida da burada. Dört tane vidayla buradan bağlanıyor. Daha sonra da dış çerçeveden birisi bu. Dördüncü vida yine burada. Şimdi dört vidayla kasayı tutturduktan sonra üst kapağını takıyoruz. Bu üst kapağı kenarlarında tırnaklar var. Onları oturtuyoruz. Evet. Aşağıya oturttuktan sonra en son köşelerdeki vida deliklerinden vidalıyoruz. Diğer vida burada. Üçüncü vida Dördüncü vida. Bu vidaları sıktıktan sonra monitör üzerindeki aksesuar kapaklar var. Bunlar vidaların görünmesini engelliyor. Bunları yerine takıyoruz. Şu şekilde. Evet, şu an
Hazır.
bir daha çalıştıralım.
Bence gerek yok mu?
Bir daha çalıştıralım. En son şeyimizi kontrol edelim.
Şeyden bahsettin mi? Onu neye göre araştırdın aldın?
Şimdi bunu
Sadece boyut mu önemli?
panel kodu var. Panel kodu satın aldığınız firmaya yazarak onu teyit edin. Panel kodu uygun bir şekilde verildiği zaman gelen üründe sıkıntı yaşamazsınız. Şu an biz verdiğimiz panel kodu, aldığımız panelin arkasında yazan şuradaki kod, bu kod panel kodu olarak geçiyor. Bu kodu sipariş girerken aldığınız firmaya bu kodu verdiğinizde size uyumlu olan panel geliyor. Diğer türlü bu 40 pin ya da 30 pin olabilir. Ondan sonra ekranın solunda ya da sağında olabilir. Şimdi burada mesela CLA 10 156 dediği 15.6 inç bir ekran.
Panel. 15.6 inçlik panel. İşte panel kodu da bu. Bu kodu vererek siparişimizi verdik. Yeni ürün geldi ve montajını yaptık. Şu an çalışır durumda. Gelen panel aynı bu şekilde kenar çıtaları üzerinde geliyor. Sadece buradaki çerçeve kasa üzerinde kalıyor. Gelen paneli o çerçevenin yanlardan vidalayarak daha sonra da aksesuar kapakları paneli kapatıp vidaladıktan sonra bilgisayarımız çalışır hale geliyor. Bu panel nasıl bozuldu diye sorarsanız öfkeyle kalkan zararlı oturur. Teşekkür ederim.